Temiz Toplumun Tercihi Kanal T'den, haberin gündeminden mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Sevgili seyirciler, hep diyoruz haberin gündemi gündem belirlemeye devam ediyor ve asıl gündemimizi konuşmaya da devam ediyor. Çünkü biz hep biliyorsunuz açık konuşuruz, samimi bir havada konuşuruz. Hani o diziler var ya, akla hayale gelmeyen sahnelerin olduğu diziler. Biz hep kafamızı onlara verdiğimiz sürece asıl konuşmamız gereken olayları hep ikinci plana atıyoruz. O yüzden haberin gündemi asıl gündemi konuşmaya devam edecek. Sizlerden aldığı destekle devam edecek ve yine bugün de çok önemli bir konuyu, hepimizi yakından ilgilendiren, evimize giren ne kadar ürün varsa, yediğimiz, içtiğimiz ne kadar ürün varsa, dünya üzerinde yaşıyorsak aldığımız havadan tutun içtiğimiz suya kadar ne kadar önemli konu ve konular varsa onları bu akşam konuşacağız. Bize ayrılan süre içerisinde onları sizlerle paylaşacağız ve bu konuyla ilgili, konularla ilgili çok değerli iki konuğum var. Ta Kanada'dan geldi bir tanesi. Kanada Saskatchewan Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Ahmet Ruhi Mermut Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yine Doktor Murat Çakmaklı, siz de hoş geldiniz. Hocam böyle bir giriş yaptım. Gerçekten hep asıl gündemimiz dedim ben. Böyle hep sanırım ikinci plana atıyoruz ama siz ben yanılıyorsam ne olur düzeltin.
Estağfurullah.
Türkiye'de tarımımız var, alanlarımız var, toprağımız var, suyumuz var, havamız var ama biz bunlardan yararlanamıyoruz. Buyurun hocam, aydınlatırsanız sevinirim.
Evet. Türkiye'nin yüz ölçümü aşağı yukarı 800 bin kilometre kare. Kaba bir şekilde söylemek gerekirse bunun yarısında bizim tarım yapmamız mümkün.
Yarısında.
400 bin kilometre karede bizim tarım yapmamız mümkün. Şimdi bakıyorum bizim gibi emekleme safhasında olan, işte ilerlemek için, endüstrileşmek için çaba sarf eden milletler, ben bunu ölçü olarak Brezilya'ya alıyorum. Brezilya son 10 yıl içerisinde tarımda 3,5 kat bir sıçrama yapmış. Tarım gelirlerinde aşağı yukarı 30 milyar dolarlardan 120-130 milyar, 150 milyar dolar civarında bir ivme yakalamış. Şimdi dönüyorum Türkiye'ye bakıyorum ve dünya bizim kendi rakamlarımız değil. Şimdi işin garibi Türkiye'nin tarım potansiyeliyle, toprakla ilgili potansiyeli Tarım Bakanlığı'nın olmasına rağmen, Türkiye'de bir sürü bilimsel teknik çalışmalar yapılmış olmasına rağmen esas itibariyle kaynak dışarıdan. Ya dışarıdaki insanlar merak ediyor. Bu insanların taşı, toprağı, suyu ne? Onlar merak ediyor, biz merak etmiyoruz. Bu çok çok son derece yanlış bir olay.
Şimdi ben düşünüyorum şu andaki bizim gelirimiz, tarımdan elde ettiğimiz gelir 40 milyar dolar civarında. Hollanda Türkiye'nin 25'te biri. Bakın çok çarpıcı bir rakam. 25'te biri. Ve tarımdan katma değer olarak elde ettiği rakam değer 94 milyar dolar.
Of, iki katımız hocam.
Evet. 2,5 katımız. Evet. Yani Türkiye'nin 25'te bir 2,5 katı tarımdan para yapıyor. Böyle bir şey olmaz. Şimdi her şeyden önce ben diyorum ki toprak ve su kaynaklarımızın ayrıntılı bir şekilde bu görev Tarım Bakanlığı'na düşen bir olay. Ya veya Tarım Bakanlığı'na bağlı ilgili kuruluşlar veya diğer bakanlıklar hiç şüphesiz. Sadece Tarım Bakanlığı değil. Şimdi 1947'de 45'te İkinci Dünya Savaşı oluyor. 47'de Amerikalı biri geliyor, toprakla ilgili çalışma yapıyor. Biz o çalışmayı ben şahsen toprakçı olarak hocalarımızdan gördük, öğrendik. Ben yurt dışında 30 yıldır çalışıyorum. Dünyanın her tarafı yüzün üzerinde ülke dolaştım. Hakikaten son derece önemli bir potansiyelimiz var. Sadece Güneydoğu Anadolu'dan ben Harran Üniversitesi'nde rektörün danışmanlığını da yapıyorum. Bir ara rektör yardımcılığı da yaptım. Şimdi o bölgedeki hesabımız tartışabiliriz. Murat Bey kardeşim de burada.
Evet.
Onun da bir çalışması oldu. Doktora çalışması. Beraber çalıştık, yaptık. 120 milyar dolar sadece Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesi %10'dan daha az, %9.6 alan kaplayan bir yerde ki burada Allah'ın vergisi bize su var, toprak var, mevsim uygun, yani 2,5 ürün, ben öyle diyorum, 2,5 ürün alma imkanımız var. Orada bizim 120 milyar doların o bölgeye girdiğini siz düşünün. Allah rızası için ben bütün Türkiye'de birazcık olsun bu işlere gönül bağlamış olan insanları davet ediyorum, birazcık olsun düşünsünler. Bu kadar geniş bir potansiyel ben söylüyorum. Bunu belki ben Türkiye'de Ankara Üniversitesi'nde işime devam etsem bu bilgi sahibi olamazdım. Fakat dışarıdan bir yabancı olarak bakıyorum.
Bir nevi dışarıdan bakıyorsunuz siz zaten Türkiye'ye.
Tamamıyla öyle.
Evet.
Tamamıyla öyle. Dışarıdan hep gördüğüm şeyleri bir daha hafızamda gece rüyama geliyor. Düşünüyorum. Kağıtta hesabını kitabını yapıyorum. Baktığım zaman hani Allah'a binlerce şükür diyorum ki her şeye rağmen, her şeye rağmen Allah bize bunları vermiş. Şimdi bütün mesele bu potansiyeli ortaya koymak, onun için ciddi bir şekilde su ve toprak kaynaklarını. Kime sorsanız, hocam biz bunları biliyoruz. Nedir bunlar, ne bahsediyorsunuz? Ama ben iddia ediyorum, yabancı bir bilim adamı olarak öyle düşünün. Türkçeyi sonradan öğrenmiş bir insan öyle düşünseniz. Ben diyorum ki hayır arkadaş, siz bilmiyorsunuz.
Çünkü yaptığınız işlerden belli. Genel milli hasılanız ne kadar? Bu kadar. Bunun ne kadarı tarımdan elde ediliyor? 40 milyar dolar, 39 milyar dolar. Nedir bu? Devede kulak.
Evet.
Şimdi bu kadar büyük potansiyelimizin çünkü gıdadan vazgeçmek insanoğlu için mümkün değil. Dolayısıyla tarım son derece önemli. Ve diyorum ki ben, madem ki bizde su var, toprak kaynakları var, biz bugün iyi kullanamıyoruz, potansiyeli ölçüsünde kullanamıyoruz. Ama bir bu kefeni yırtar ve bu potansiyeli biz kullanma durumu, buna 100 yıl sonra 500 yıl sonra hiç fark etmez. Bunu kullandığımız anda evvela bir defa kendimiz aç susuz sefil olmayacağız. Böyle bir şansı her milletin yok. Birçok milletin var fakat her milletin yok. Orta Doğu mesela su potansiyeli, efendim su zengini değiliz, su fakiri de değiliz. Onu da söyleyeyim. Ben bunu rahatlıkla gönül huzuru içerisinde söylüyorum. Su fakiri de değiliz. Öyleyse o zaman hani nüfus artışını biz ciddi olarak göz önüne alırsak bizim gıda üretimi açısından son derece mükemmel bir potansiyelimiz var.
Evet, siz ayrıca Dünya Toprak Bilim Örgütü Konseyi de başkanısınız.
Evet.
Yani sevgili seyirciler, Sayın Hocamın söylediklerini lütfen birileri görecektir, duyacaktır. Herkes dikkate alsın, herkes adımını ona göre alsın. Sayın Çakmaklı, toprak ana diyoruz. Toprak anaya ne eksik? Toprak ana bize veriyor. Ama biz o toprak analarımızı bir türlü ilgilenmiyoruz toprak analarımıza. Hep diyoruz ki versin. Hocam da söyledi. Şu kalemi esek ben inanıyorum ki Güneydoğu'da ve bütün Anadolu'da bu kalemlerden binlerce, milyonlarca çıkar. O kadar verimli topraklara sahibiz. Buyurun bir de sizi dinleyelim hocam.
Şimdi tabii hocamın da az önce ifade ettiği gibi bir defa çeşitli nedenlerle Türkiye'de tarımın hak ettiği potansiyel seviyesinde olmadığı aşikar. Her ne kadar son yıllarda bu konuda bir farkındalık ve buna yönelik bir çaba olsa dahi geçmişten gelen ve belli bir süre ihmal edilmiş ve bu konuda ciddi eksikliklerin, ciddi tarım konusunda bilimsel araştırma ve çalışmaların olmadığı hocamla birlikte yapmış olduğumuz çalışmanın ön hazırlığı süreci de tespit ettik. Doğal olarak böylesine bir büyük bir tarım ülkesi, böyle bir potansiyele sahip bir tarım ülkesi iken bu potansiyele ulaşmamız, hocamızın da ifade ettiği 100 milyar doların üzerindeki bir potansiyele ulaşmamız gerçekten mümkün. Çünkü bu konuda biz 6,5 yıl süren bir doktora çalışması yaptık. Çünkü Türkiye'nin tarımsal özellikle merkezi olarak nitelendirilebilen Güneydoğu Anadolu bölgesinde GAP'ın yer aldığı, dünyanın gözünün üzerinde olduğu bir projenin yer aldığı bölgede topraklarımız üzerine bir çalışma yaptık. Nedir bu topraklarımızın yapısı, özelliği?